Arkadaşlar, evet, bu bir inek ayağı. Hadi günün sorusu, soruyu bilin bakalım, bu ayakta ne görüyorsunuz? Lütfen yoruma yazın. Yorumlardan bekliyoruz. Birinci hasarlı bölge burası. Hasarlı bölgeyi aldık. Birinci bölgeyi. İkinci bölge burası. Bakın arkadaşlar. Taş girmiş, oturmuş. Keşke İngilizce konuşan Hanslar olsa, şunu şöyle ağzını büke büke İngilizceyi konuşsa. Aha çekiyorum, aha ittiriyorum, aha kalktırıyorum diye nasıl izlerdi bizim millet bak. Ah, kurşun deliği gibi delik olmuş bak. Daha içe de gitmiş bak, içte ne var. Gel tutsana kardeş şuradan şöyle. Şuna tam bir çekim yapak. Tut böyle. Heh, hiç bozma. Bakın daha içinde taşlar var. İneğin sahibi arkadaşlar gözleri kör olmuş. İneğe baka baka. Bu ineğin sahibi ineğe baka baka gözleri kör olmuş bak. Bir taş da burada var. Bazen diyorum şuradan bir çeyreklik falan çıkmaz mı diyorum. Daha arıyorum ama çıkmıyor. Oradan sen tut, ben bunu hemen bir yontayım. Gel şuradan şöyle çapraz. Şuradan, şurada, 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 şurada. Şuradan gel kardeş, gel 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 gel. Bak gel şuraya. Heh, şuradan tut şöyle. Tamam. Ha. Gerekirse yaklaştı.
Evet arkadaşlar. Sonuç ortada. Beni göster. Arkadaşlar, yeni bir sayfa kuracağım. Sayfanın adını da Mal Zamanı koyacağım. Mal Zamanı. Hayırlı günler.